Günlerdir hakkındaki yasak aşk iddiasına sessiz kalan ve eşiyle boşanacağı konuşulan Doğuş, ailesiyle poz vererek adeta söylentilere son noktayı koydu. Yıllardır tanıdığı Doğuş'la iki bin yirmide karşılaştıklarını ve ilişki yaşamaya başladıklarını iddia eden Esra Hanım, Doğuş evliliği için "Anlaşamıyorum, mutlu değilim. Ayrılmak istiyorum ama ayrılamıyorum" dedi. Çocuklarına çok düşkün bir baba. Bana bu zamana kadar sen niye karşıma çıkmadın, seninle evlenirdim demişti. Beni gördüğünde çok etkilenmiş, sonra da görüşmeye başladık ve sevgili olduk. Doğuş bana karıcığım derdi ve birkaç kez benim evimde kaldı. Doğuş sürpriz yapıp eve hoca getirmiş ve dini nikah bile kıydık dedi. Karısıyla boşanacağı yönünde haberler çıkan ve Esra Hanım'ın iddialarına sessiz kalan Doğuş, Instagram hesabından ailesiyle çektirdiği bir fotoğrafı paylaşarak "Sizi seviyorum ailem" notunu yazdı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.